Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berkay, bugün yeni videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün bir olay videosu çekeceğiz. Ayberk de yanımda, hoş geldin Ayberk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bir olay videosu çekeceğiz. YouTuber'ların yaşadığı tam tamına 5 olay diyebilirim. 5 olay herhalde. YouTuber'ların yaşadığı 5 olay videosunu çekeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Şimdi hemen videoya geçelim o zaman.
Yok.
Webcam tamam. Ekran kaydediyor. Mikrofon tamam, sağlam. O zaman videoya başlayabiliriz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay, bugün yeni videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bir dakikaya geliyorum ben. Lan çeksene geri zekalı.
I am the one, the way your son don't.
Şöyle geçeyim de bakayım şu videolara azıcık. Vallahi bugün var ya acayip enerjikim. Hani çok fena enerjikim. Güzel video çekeceğim inşallah. Şimdi video çekeceğim. Kamera hazır. Şimdi şey programları da hazırlayalım. Onu hazırla. Sonra şöyle de bakalım. Onu da açtık, onu da açtık. Ses kaydını alıyor. Ses deneme. Evet geliyor. Kamerayı da başlatalım. Evet şimdi bir dakika. Video fikri ne olabilir? Video fikri ne çeksem? Her şeyi hazırladık. Çekmeye video yok. Dur. Gülmeme challenge. Gülmeme challenge acayip klasik abi zaten. Utanma ya abi yok. Gülmeme challenge, gülmeme challenge, gülmeme challenge. Yok abi o da çok basit. Oğlum salak salak ya.
Sıçmama challenge. O da olmaz. İşememe challenge. O hiç olmaz. Nefes almama challenge. Abi video fikri yok ya. Şaka maka video fikri yok. Abi ciddi misin? Süper bir günde video çekmeye fikir yok ya. Harbiden şu an fikir yok. Gelmiyor yani aklıma. Başlarım böyle şey ya. Abi fikir yok cidden yani. Of Allah'ım ya. Of. Başlarım videosuna lan. Başlarım böyle şey. Başlarım lan. Çekmiyorum lan video. Allah Allah. Çekmiyorum. Allah. Çekmiyorum. Çekmiyorum lan, çekmiyorum. Çekmiyorum de çekmiyorum. Başlarım yine fikrine lan. Bugün attığım videoya bakalım kaç like gelmiş. Ben tahminen şöyle 50 like gelmiştir abi ya. Bakalım. Yok artık. Yapma. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle olay videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Allah.
Ne oldu?
وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا.